Gençler selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Üçüncü testimizin çözümlerine başlayalım. Sorulan limiti biraz parçalayacağım. Bu limiti fx bölü iki kare farkından x eksi iki, x artı iki olarak yazdım. Ve bak şimdi x'ler ikiye yaklaştığında verilen limitin sonucu iki oluyormuş. O halde sarıyla gösterdiğim kısım x'lerin ikiye yaklaşması durumunda bana gitgide iki cevabını verecek. O zaman arkadaşlar bu limiti iki çarpı bir bölü x artı iki olarak yazabilirim. Ve x'leri de ikiye yaklaştıracaksam x gördüğüm kısma iki yazarım. Bu limitin sonucu iki çarpı bir bölü dörtten bir bölü iki olarak gelir. C şıkkı. Eksi bir noktasında limit, x gördüğüm kısma eksi bir yazacak olursam ilk taraf eksi üç bölü eksi üçten bir olarak gelir. Devamında ise sıfır bölü sıfır belirsizliği. Çarpanlarımı kullanacak olursam x artı birler gider. bir bölü x eksi bir olarak karşıma çıkar. X yerine eksi bir koyacak olursam burası eksi bir bölü ikidir arkadaşlar. bir eksi bir bölü iki de bana bir bölü iki sonucunu verecektir. Haliyle eksi bir noktasındaki limit bir bölü iki olarak bulundu. Devam edecek olursam iki noktasındaki limit, o halde bu sefer de x yerine iki yazacağım. X yerine iki yazarsam bu taraf sıfır bölü sıfır. O zaman yine çarpanlara ayırma. X eksi ikiye x artı iki dedim. X eksi ikiler sadeleşti. bir bölü x artı iki akabinde x yerine iki koyarsan üç bölü üçten bir geldi. Unutma x'in ikiye yaklaşıyor. O halde x yerine iki yazarsan burası da bir bölü dört artı birden beş bölü dört sonucunu verecektir. O zaman bir bölü iki artı beş bölü dört bu toplamın sonucudur. Payda eşitleyecek olursam da cevabımız yedi bölü dört olarak gelir. B şıkkı. X gördüğüm kısma bir koyacak olursan paydanın limiti sıfıra yaklaşır. Sonucun bir gerçel sayı gelebilmesi için payın da limiti sıfıra yaklaşmalı. sıfır bölü sıfır belirsizliği gelsin ki sonuç bir gerçel sayı olsun. Haliyle arkadaşlar bu fonksiyonun birdeki limiti sıfır olmalı.
Dikkat edersen fx ikinci dereceden polinom fonksiyon, yani sürekli bir fonksiyondan bahsediyorsun. Haliyle birdeki limit birdeki görüntüye eşittir. Dolayısıyla f bir sıfırdır. Aynı yorumu gelin yine tekrarlayalım. X yerine eksi iki koyacak olursan paydanın limiti sıfır olur. Sonucun bir gerçel sayı olabilmesi için payın da limiti sıfır olmalı. Bu fonksiyon sürekli olduğundan o limit görüntüye eşittir arkadaşlar. Şimdi dikkat edersen ikinci dereceden bu fonksiyonun artık köklerini biliyoruz. O halde gelin hemen bu fonksiyonu kurgulayalım. Baş katsayısı k olsun. Kökler bir ve eksi iki ise içerisinde x eksi bir ve x artı iki çarpanları vardır. Hemen bu limiti düzenleyecek olursam arkadaşlar şöyle limit x bire yaklaşırken fx, yani burası şöyle getirdim, bölü dedim, x kare eksi dört x artı üç, yani x'e x, eksi üçe eksi bir, haliyle burası x eksi bir çarpı x eksi üç olarak yazılır. X eksi birler birbirini götürdü. X yerine bir koyacak olursam burası arkadaşlar k çarpı eksi üç bölü iki olarak gelir. Ve bu limitin sonucu eksi üç bölü ikiye eşit. Dolayısıyla bunlar sadeleşir. O halde fx fonksiyonu çıktı. bir çarpı x eksi bir x artı iki olarak yazdım. İstenilen şey de a'nın kaç olduğu. Hemen bu limiti hesaplayacak olursam fx'in eşiti böyle gelsin. Alt tarafı ise x eksi ikiye x artı iki olarak yazdım arkadaşlar. X artı ikiler gitti. X'i de eksi ikiye yaklaştır. O zaman x gördüğün kısma eksi iki yaz. Pay kısmı eksi üç oldu. Payda ise eksi dört geldi. Haliyle cevabımız üç bölü dört. X yerine bir yazacak olursan hemen şunu fark et. Fx fonksiyonu bir noktasında sıfıra yaklaşıyor. Sonucum eksi dört ise mecburen payda da sıfıra yaklaşmalı. Yani gx fonksiyonu x eksenini bir noktasında kesmeli. Çünkü bir noktasında sıfıra yaklaştı. O halde arkadaşlar hemen bu doğrunun denklemini yazabiliriz. Y eşittir mx artı n. Eğimi eksi ikidir. O halde denklem eksi iki x artı n olarak çıkar. N'yi bulmanın yolu da nokta denklemi sağlar. Bir yazdığında sıfır olacaksa sabit sayının iki gelmesi gerekir.
O halde sildim. Burası arkadaşlar eksi iki x artı ikidir. Dikkat edersem gx'in katsayısı eksi iki ve soru bana demişti ki baş katsayıları mutlak değerce eşit. O zaman arkadaşlar f'in baş katsayısı artı iki olmalı. Çünkü kollar yukarı doğru bakıyor. Bir noktasında sıfırlandı ise içerisinde x eksi bir vardır. Öteki noktaya da m diyecek olursam diğer çarpanım da x eksi m'dir. E tabii ki de buradaki m sayısı negatif olmalı. Limit hesabını yapacak olursam iki çarpı x eksi bir x eksi m dedim. Payda ise gx yani eksi iki x artı iki. Bu kısmı eksi iki parantezinde x eksi bir gibi yazdım. X eksi birler birbirini götürdü. Eksi iki ile de iki bir tane eksi bıraktı. Dağıtacak olursan eksi x artı m. X yerine de bir yazıyorsun. O halde eksi bir artı m eksi dört olmalı. Haliyle m sayısı eksi üç olarak gelecektir. ikideki limit için x gördüğüm kısma iki yazdım. iki çarpı bir çarpı beşten on geldi.